Merhaba duam. Binbirgece Masalları 478. Gece. Şehrazat ertesi gece sözlerine şöyle devam etti. Bunu duyunca onunla beraber olmaktan mahrum olduğum için ağlayıp yakınmaya başladım. Sakin ol, ağlayıp durmanın sana bir faydası olmaz dedi ve şunları söyledi. Benim senden uzaklaşmamı ağlıyorsun. Oysa sen de benden uzaklaşmıştın. Şimdi dönüş mümkün değilken vazgeçip dönmek istiyorsun. Sen benim zavallılığıma ve dış görünüşüme baktın. Ve zavallı iki adım atamaz dedin. Görmez misin? Allah kulun aklının ucundan bile geçmeyecek lütuflarda bulunur. Eğer ben göründüğüm gibi olsaydım, şu bedenim bildiğin beden olsaydı, kafilelerin efendisinin vardığı yerlere azıksız olarak gelmem mümkün olmazdı. Benim yaratıcım var ve sırlarım var. Onun ortağı yok. Benim de ondan başka yolum yok. Sen yoluna git, ben de yoluma gideyim. Beni yalnız bırak. Yalnız olanın dostudur. O bunları deyince yanından ayrıldım. Sonra hangi su pınarına vardıysan onun benden önce oraya vardığını gördüm. Medine'ye vardığımda izini kaybettim. Bir haber de alamadım. Bayezid Bestami, Ebu Bekir Şibli ve şeyhlerden bir grupla karşılaştım. Onlara ah vah edip başımdan geçenleri anlattım. Eyvah, artık onu bulmam mümkün değil. O cüzamlı Ebu Cafer'dir. Onun yüzü suyu hürmetine kasırgalardan yağmur beklenir. Onun bereketi sayesinde dualar kabul olunur dediler. Bunlar duyunca ona kavuşma isteğim iyice arttı. Allah'tan beni ona kavuşturmasını istedim. Arafat'ta vakfe yaparken arkamdan birinin çekiştirdiğini fark ettim. Dönüp bakınca bir de ne göreyim, oydu.
Görünce bir çığlık attım. Bayılıp yere yuvarlanmışım. Ayıldığımda yanımda yoktu. Aramaya başladım. Her yolu denedim. Allah'tan onu bir daha göstermesini istedim. Çok geçmeden biri yine arkamda çekiştirmeye başladı. Dönüp bakınca yanına gelip ne istediğini sormaya karar verdim dedi. Ben de fakirliği sevmem. Ne yiyip içeceğimi bilmeden geceledim dedi. Ben sormaya karar verdim. Ben de fakirliği sevmem. Ne yiyip içeceğimi bilmeden gecelemem ve cemalini görmem için Allah'a dua etmesini istedim. Benim için dua etti ve gözden kayboldu. Allah bu duayı kabul etti. Allah bana fakirliği sevdirdi. Vallahi dünyada Allah'tan daha fazla, daha fazla sevdiğim hiçbir şey yoktur. İkincisine gelince, şu kadar yıldır ne yiyip içeceğimi bilmeden günlerim geçip gider. Allah beni hiçbir şeye de muhtaç etmez. Şimdi Allah'tan üçüncüsünü vermesini diliyorum. İkisini kabul ettiği gibi sonuncusunu da kabul edecektir. Şunları söyleyen ne güzel söylemiştir. Fakirin kisvesi onur ve vakardır. Elbisesi eski püsküdür. Elbisenin solgunluğu onun süsüdür. Belki ay ondaki çizgilerle süslenir. Geceler boyu süren ibadetleri ve çağlayan gibi akan gözyaşları onu inceltmiştir. Zikir onun evindeki dostudur. Geceleri cebbar olan Allah onun yoldaşıdır. Zorda kalanlar fakirin yüzü suyu hürmetine yardım ister. Hayvanlar ve kuşlar da onun sayesinde yağmurlar yağar. O bir sıkıntının ortadan kalkması için dua edince karanlıklar yok olur, gaddarların kökü kesilir. Yaratılmışların tamamı bir cilt hastadır. Şefkati bol olan tabip ise odur. Kalpleri dupduru olmuş, yüzleri nurla parlamıştır. Ey fakirlerin üstünlüğünden habersiz olup da onlardan yüz çeviren kimse! Günahlar seni hedefinden alıkoydu.
Eğer onların değerini bilseydin, onlara dönüp bakardın. Gözlerinden nehir gibi gözyaşları akardı. Derinin kıymetini derici bilir. Koş efendine, yetiş ve iste ondan. Belki gayretin boşa gitmez de bunca uzaklık ve nefretten kurtulur ve istediğin, tercih ettiğin şeylere ulaşırsın. Onun kapısı herkese açıktır. O bir tek ve kahhar olan Allah'tır. Hasip Kerimüddin bin Danyal el-Hekim'in hikayesi. Evvel zaman içinde Yunan bilgeleri arasında Danyal adında bir bilge varmış. Danyal'ın öğrencileri ve askerleri varmış. Diğer Yunan bilgeleri Danyal'a itaat eder ve onun ilmine güvenirlermiş. Ancak Danyal'ın hiç erkek çocuğu olmamış. Bir gece kendi kendine düşünüyor ve kendisinden sonra ilmini miras bırakacağı bir erkek evladı olmamasına ağlıyormuş. Birden Allah-u Teala'nın kendisine yönelip dua edenlerin duasına karşılık verdiğini, onun lütuf kapısının önünde hiçbir bekçinin olmadığını, dilediğine hesapsız rızıklar verdiğini, isteyen hiç kimseyi geri çevirmediğini, aksine bol bol hayır ve nimetler ihsan ettiğini hatırlamış. Böylece Allah-u Teala'dan kendisine arkada bırakacağı bir evlat vermesini, katındaki nimetlerden bol bol vermesini dilemiş. Sabah olunca Şehrazat izin verilmiş konuşmasına ara verdi. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.